Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Fark. Bugün sizlerle birlikte Ghost Azarashi Bloodline'ını tanıtacağım. O zaman iyi seyirler. Arkadaşlar şimdi ilk skill'ine geçelim. Arkadaşlar ilk skill 200 level'de açılıyor. Skill'e bastığımızda altımıza bir tane motor geliyor. O motoru sürebiliyoruz. Ve birisine çarptığında onu stunlayıp hasar veriyor. Gördüğünüz üzere az önce. Şimdi yeniden basayım. Gördüğünüz üzere motora bindik. İstediğimiz gibi sürebiliyoruz. Ve bir tane adama çarpınca adama 27.073 hasar verip stunlıyor. 20 saniye cooldown'u var. O zaman diğer skill'e geçelim. Arkadaşlar bu skill 400 levelde açılıyor. Daha hızlı bir motora biniyoruz ayakta. Adama çarpınca bir şey olmuyor ama sonradan ya belli bir süre bekledikten sonra etrafa hasar veriyor. Yeniden basalım bir. Gördüğünüz üzere hızlıca sürüyoruz. Belli bir süre geçiyor ve hop, her yere böyle azar şey bırakıyoruz. 18 saniye bekleme süresi var. Güçlü bir skill ve son skill'e geçelim. Arkadaşlar son skill'de motora biniyoruz. Kırbaç sallamaya başlıyoruz. Evet, harbiden kırbaç sallamaya başlıyoruz. Adamları yakıyoruz üstüne. 2K 2K olarak vuruyoruz. Ve sonuna motora patlatarak daha fazla vuruyoruz. <laughs> Yani OP bir skill. Ve son olarak da modunu açalım. 600 levelde modu açılıyor bu arada. Son skill'de 700 levelde açılıyor. Arkadaşlar Ghost Rider oluyoruz kısacası. Q'sunda yani sağ tık Q'sunda bir yere doğru <laughs> zincir atıyor. O zinciri kendisini çekiyor. Sağ tık C'sinde ise zincir sallayarak 27-27K vuruyor. Bir kez daha Q'sunu atalım. Gördüğünüz üzere. Bir de bir tane adam atalım. Bir tane adama da 2K vurup onun yanına ışınlanıyor. Yani gidiyor yani. Ve son olarak tüm skill'leri teker teker göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın ve bay bay.
Bitch, she loving all the ways that I act. Got a shawty, yeah, she bad.